Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yedi kat gökleri seyran eyleyen, kürsinin üstünde cevlan eyleyen, Miraç'ta ümmetin haktan dileyen, adı güzel kendi güzel Muhammed. Efendim hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatından konuşmaya devam edeceğiz. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın çocuklarla ilgili yaşantılarından bugün farklı bir örnek konuşacağız inşallah. Şimdi öncelikle meseleye şuradan başlamak istiyorum. Bizler hepimiz çocuk yetiştirmek istiyoruz. Öğrencilerimizi yetiştirmek istiyoruz. Evlatlarımızı yetiştirmek istiyoruz. Neler yapmamız gerekir? Nasıl davranmamız gerekir? Bunları konuşalım. Öncelikle Hazreti Fatıma'nın hayatını sizden dinleyebilir miyiz Kürşat Hocam? Ardından
İnşallah. İnşallah. Biz de hayırlı akşamlar diliyoruz. Hayırlı iftarlar dileriz şimdiden. Hazreti Fatıma annemiz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin en küçük çocuğudur. Hazreti Hatice annemiz ile olan evliliğinden 7 çocuk Cenab-ı Hak halk etmiştir. Peygamberimize 7 çocuk vermiş. Bu çocuklardan maalesef 4'ü vefat etmiştir. 3 kızı kalmıştır. Erkek çocuklarının 4'ü de bilemediğimiz bir hikmete binaen vefat etmişlerdir çocuk yaşta iken. Ardından kızların en küçüğü de Hazreti Fatıma annemizdir. Sonra Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerine Cenab-ı Hak Mariye validemizden de bir evlat vermiştir İbrahim adında. O da vefat etmiş. Hülasa edelim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin çocuklarının tamamı 8 çocuğu olmuştur. 7 tanesi kendisinden önce vefat etmiştir. Kendisinden sonraya kalan sadece ve sadece Hazreti Fatıma Zehra annemizdir. Hazreti Fatıma annemiz bütün Ehli Beyt'in annesidir ve başıdır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin nesli Hazreti Fatıma Zehra annemizden türemiş, ondan devam etmiştir bu silsile. Hazreti Fatıma annemiz insanlığın içerisinden çıkmış olan en seçkin 4 kadından biridir. Bu 4 kadının en seçkini de Hazreti Fatıma'dır.
Bu dört hanım insanlığın içerisinden çıkmış olan Allah'ın dört seçkin kulu, dört hanımefendi kimlerdir? Hazreti Asiye annemiz, Hazreti Meryem annemiz, Hazreti Hatice annemiz ve Hazreti Fatıma Zehra annemiz.
Evet.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerine o kadar benziyormuş ki yürüyüşü, hal, hareketleri, tavırları ve Peygamberimize kol kanat germesi çok meşhur olduğundan Ümmü Ebiha diye anılmıştır. Babasının annesi demektir.
Evet.
Hazreti Fatıma annemiz gerçekten İslamiyet'i yaşamakta o kadar dikkatli bir hanımefendiymiş ki hakikaten Ehli Beyt'in annesi olması rastgele bir şey değil. Zehra lakabını ona yakıştırılması boşuna değil. Betül vasfı da ona verilmiş olan vasıflardan birisidir. Betül her türlü kirden, her türlü noksanlardan azade olan tertemiz, berrak anlamındadır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin her zaman yanı başında olmuştur. Bir kız çocuğu olduğu halde Yunus Hocam, Efendimiz'e o kadar çok desteği varmış ki Hazreti Fatıma annemizin. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri herhangi bir vesile ile Medine'nin dışına çıktığında, geri döndüğünde önce Hazreti Fatıma annemizi ziyaret ediyormuş.
Evet.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri Hazreti Fatıma annemize kendisi ölüm döşeğindeyken şöyle buyurmuşlar. Ben bu hastalıktan kurtulamayıp ahirete göçeceğim diye haber vermiş. Hazreti Fatıma annemiz çok üzülmüş. Arkasından tekrardan bir fısıltı şeklinde olduğunu anlıyoruz. Güç bela konuşuyor. İkinci defa da enti evveli lehukan bi buyurmuş. Yani ehli beytimden en önce bana iltihak edip kavuşacak olan sensin diye müjdelemiş. Hazreti Fatıma annemizin üzüntüsü bu defada sevince dönmüş. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinden 6 ay sonra ahirete göçmüş ve sevgili babasına kavuşmuştur.
Evet. Allah razı olsun.
Allah şefaatine nail eylesin inşallah.
Amin. Amin inşallah. Cenab-ı Allah onlara layık bir ümmet olmayı bizlere nasip eylesin.
Amin.
Evlatlarımız buradan da kız evladı olan bütün seyircilerimize Hazreti Fatıma gibi evlatlarının olmasını dua ediyoruz.
Amin. Amin. Amin.
Niyaz ediyoruz inşallah.
Amin.
Şimdi tabii aslında konumuz direkt Hazreti Fatıma değil ama direkt Hazreti Fatıma ile ilgili de diyebiliriz. Yani şu anda biz Hazreti Fatıma'nın hayat hikayesinden bahsettiniz. Mesela Hazreti Fatıma'nın biliyoruz ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kızların diri diri gömüldüğü cahiliye adetlerinden, kızların hiç değer verilmediği cahiliye adetlerinden Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Fatıma annemiz içeriye girdiği zaman ayağa kalkar, bu şekilde saygı gösterilmiş. Böyle bir peygamber görüyoruz biz. Şimdi tabii burada konuşacağımız konu
Evet. Hatta hocam ridasını serermiş, mübarek ridasını serermiş Hazreti Fatıma annemizin oturması için.
evet.
Bunu kolay kolay kimseye yapmıyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri.
Yapmaz. Ve kaç yaşındadır? Yani en büyük kız zaten Resulullah Aleyhisselatü Vesselam çok büyük değil yaş. 30 yaşını geçen bildiğim kadarıyla kızlarından da herhangi bir kızı yok. Hazreti Fatıma annemiz de zannedersem çok büyük değil yaşı yani.
Büyük değil. Hazreti Fatıma annemiz hicretten Allahümme salli aleyhi ve sellem. Yani 16 yaşında iken evleniyor Hazreti Ali Efendimiz de.
Evet.
16 yaşındayken hicretin birinci ya da ikinci senesi düğünleri olduğuna göre siz oradan pay biçiniz. Yani 20 küsür yaşlarında iken vefat etmiş o da.
Evet. Allah razı olsun. Şimdi tabii biz bu örnekliklerle konuşacağımız bir mevzu var, bir hikaye var. Ama oraya geçmeden önce bir şey de paylaşmak istiyorum. Şimdi bizim bazı kavramlar, bazı düşünceler toplumumuzun içerisine nasıl yerleşmiş, nasıl gelmiş bilmiyoruz ama yerleşmiş ve bu kavramlar bizim çocuklarımıza karşı tavırlarımıza da ciddi manada etki etmiş. O yüzden aslında bizim yerleştirdiğimiz, zihnimize yerleştirdiğimiz kavramları sorgulamamız lazım. Neye göre sorgulayacağız? Ölçümüz ne? Tamamen Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam. Bir mihenk taşı. O mihenk taşına vurduğumuz zaman eğer ki bu bir altın çıkıyorsa bunu almalıyız. Eğer ki bu bir tenike çıkıyorsa, bu değersiz bir şeyse ondan uzak durmalıyız. Bilakis zarar verecek bir şeyse kaçmalıyız ondan. Şimdi mesela bizler de hani Hazreti Fatıma örneğinden bahsettik. Kızını dövmeyen dizini döver diye bir atasözü var.
Evet.
Atasözlerimizin belki %99'u gayet güzeldir, bizlere yön gösteren atasözleridir ama böyle birkaç tane atasözümüz var ki bunlar bizi çok farklı şekillerde yönlendiriyor ve bunun doğru olduğunu düşünebiliyoruz. Bir başka mevzuda da işte biz muhterem bir hoca var, Nasrettin Hoca diye. Biz Nasrettin Hoca'yı o fıkralarını okuruz. Nasrettin Hoca aslında böyle sürekli espri yapan, insanları güldürmeye çalışan bir insan değil. Nasrettin Hoca bir alimdir. Allah'ın ve o dönem şartlarındaki çok ciddi büyük bir alimden bahsediyoruz Nasrettin Hoca olarak.
Evet.
Tabii Nasrettin Hoca atfedilmiş de çok yanlış fıkralar var. Çok yanlış sözler var. Mesela burada bir fıkrasını anlatıp ardından hikayeme geçip sonra bunu yorumlayalım. Çünkü vaktimiz de ilerledi. Nasrettin Hoca işte testi kırma hadisesinde çocuğuna, hepimiz bildiğimiz için çok uzun uzadıya anlatmayacağım. Çocuğa bir testi veriyor. Testi götürmesini söylüyor. Daha öncesinden de çocuğu dövüyor. Etrafındakileri diyor ki niye dövdün? Diyor testiyi de kırmamış daha, niye dövdün? Testiyi kırdıktan sonra dövmenin ne anlamı var diyor. Şimdi burada aslında Nasrettin Hoca böyle bir şey yakıştırmak da doğru değil. Bu yanlış bir hadise. Nasrettin Hoca'nın böyle bir şey yaptığı da yok. Tamamen daha sonrasından uydurulmuş, çıkmış bir hadise. Peki bizim ölçümüz ne?
Necip Fazıl Kısakürek diyor ki, kurtarıcım, efendim, müjdecim, peygamberim, sana uymayan ölçü hayat olsa teperim diyor. Yani bir ölçü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına uyuyorsa o doğrudur. Uymuyorsa yanlıştır. Gelin o zaman bu hadiseyi de biz hikayemizle anlatalım.
Evet.
Ondan sonra konuşalım. Şimdi bir gün Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam yanında çalışan bir çocuk var. Bu çocuğa bir çağırıyor. Yanına çağırmasına rağmen çocuk bir türlü gelmiyor. Ardından dışarıya çıkıyor, arıyor çocuğu, çocuğu buluyor. Tekrardan çağırıyor. Oyuna dalmış o esnada. Yine gelmiyor. Sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın elinde misvak var. Bu hadiseye çok dikkatinizi çekmek istiyorum. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam elindeki misvağı sallayarak diyor ki, eğer bunun kısas gerektiren bir kul hakkı olduğunu bilmesem diyor, o zaman diyor bununla seni incitirdim diyor. Şimdi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir insandı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında dövdüğü, incittiği, kırdığı bir çocuk biz görmüyoruz.
Amenna.
Böyle bir hadiseye şahit değiliz yani. Yani çok nadir hadiseler varsa da onu bilemiyorum ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın çocuklara karşı böyle bir hali yok. Çocuklara karşı zaten bu 6. programımız, bu 5 programda da bunları konuştuk. Şimdi tabii burada bazı dersler çıkartmamız lazım. İsterseniz Kürşat Hocam sizden başlayalım. Yani burada iki kavramdan bahsedeceğiz galiba. Hak, hukuk ve mülkiyet kavramı.
Evet.
Bu kavramlar üzerinden bu hadiseyi değerlendirelim ve biz bir anne, baba ve öğretmen olarak neler çıkartmalıyız bu hadiseden?
Sevgili hocam, çocuklarımız bizim mülkümüz değil.
Evet.
Biz onlara malik değiliz. Malik, mülkün sahibi demektir. Eğer az önce ifade ettiğiniz gibi biz bazı şeyleri temelden yanlış olarak algılarsak muamelelerimize de yanlış olarak etki eder. Çocuk bizim mülkümüz değil. Dolayısıyla biz onun üzerinde tasarruf etme yetkisine haiz değiliz. Yani bunu gerçekten bütün yüreğimizle, bütün imanımızla söylüyoruz. Hayır. Kendimiz de kendimizin malı mülkü değiliz.
Evet.
Yani bazen şurada da yanlışlar oluyor. Hayat benim değil mi? İstediğimi yaşarım deniliyor.
Nasıl istersen yaşar.
Değil abiciğim, hayat senin değil. Bu hayatı sen gidip pazardan almadın, sokakta bulmadın. Veya şu vücudu bu hayatını yaşayabilmen için en güzel, en mükemmel sistemlerle sen donatmadın. Yani dolayısıyla biz kendi kendimizin de sahibi değiliz. Çocuğumuzun nereden sahip olacağız? Kendi kendimizin sahibi, maliki değiliz ki. Hatta hocam ben size bir şeyi sorayım. Hem izleyicilerimizde de bir fikir jimnastiği olsun, bir beyin jimnastiği olsun. Sayın hocam, Allah aşkına biz şimdi iftarda yani sofralar kuruldu, yemeğimizi yedik. Lokmayı çiğneyip de yutkunmaktan başka bizim yemeğe ne müdahalemiz var Sayın Hocam?
Hiçbir müdahalemiz yok.
Hiçbir müdahalemiz yok.
Yani.
İçeride ne oluyor, ne bitiyor, hangisi nasıl ayrışıyor, sonra işte efendim atık madde neresi, enerji neresi, gıda neresi, bunlara hiçbirisine bırakınız müdahale etmeyi, haberimiz bile yok.
Evet.
Haberimiz bile yok. Bize sormadan işlettirilen bir sistem var. Öyleyse biz kendimiz olmayan şeylere göz dikmemeliyiz. Bunların içerisinde çocuk da var Sayın Hocam. Çocuk da bizim malımız değil. Bizim malımız değilse, biz onlara malik değilsek dövme, sövme, aşağılama, efendim onu bir çiçeği soldurur gibi hakaretler edip bir şekilde onun kabiliyetlerini pusturma, elinden alma. Hayır, hiçbirine hakkımız yok. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin bu hadisesinde görüyoruz ki çocuk çocuk da olsa onun bir hakkı vardır. O asır için bu büyük bir devrimdi. Hocam bizim şu an bunu konuşmamız çok kolay, çok rahat.
Aynen.
O asırda
Şimdi çocuk haklarından bahsedebiliyoruz tabii yani. Bu kadar yaygın bir dönemde.
evet, şu an biz geldiğimiz asır itibariyle insanlık çok medenileşti. Çok medenileştik ve biz bunları rahatça konuşabiliyoruz.
Evet.
Geçen programlarda ne demiştik? Kadınların insan olup olmadığının konuşulduğu bir asırda kadınların haklarını riayet edilmesi gerektiğini söyleyen bir peygamber, çocukların kendilerinin malı mülkü olduğunu düşünen insanlara, üstelik bunlarda iman yok, putperest, tamamen küfür karanlığına gömülmüş insanlar. Bunlara diyorsunuz ki çocuk hakkı var, çocuk senin malın mülkün değil.
İstediğin gibi davranamazsın.
Bunlar gerçekten büyük devrimler.
Evet.
Evet.
Ya işte Allah razı olsun. Yani bu husus aslında bizim çocuk eğitimindeki en kilit kavramlardan bir tanesidir diye düşünüyorum. Çocuk bizim malımız değil. Eğer ona malımız gibi davranırsak aslında burada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir tevhid dersi de veriyor. Bu bir tevhid dersidir aynı zamanda.
Evet.
Yani sizin bütün bu anlattığınız biz onun sahibi değiliz anlayışı, onun tek bir sahibi var. O da Cenab-ı Allah'tır. Ve biz ona istediğimiz gibi müdahale edemeyiz manasını verdiği için aslında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bizlere bir tevhid, çocuklara tevhid dersi nasıl verilir?
Evet.
Bunu da öğretiyor yani. Bir anne, bir baba, bir öğretmen çocuğu karşısına alsa saatlerce, saatlerce dese ki Allah birdir, onun ortağı yoktur, şeriki yoktur diye saatlerce anlatsa, yeri geldiği zaman çocuğun en küçük bir hatasında onu eğer ki ve kendi malıymış gibi istediği gibi davranıyor, ona zarar veriyorsa o zaman tevhid dersini vermekten burada konuşamayız. Yani o sadece bir dille söylenen bir söz itibariyle kalır. Oysa bunu hayata da aksettirmek lazım.
Hocam medenilere galebe ikna iledir.
Bu çok önemli. Evet.
İcbar ile değil diye bir söz okumuştum. Medeniyeti görmüş olan insanlara, medeniyet seviyesini yakalamış olan insanlara galip gelmek, onları bir noktada bir yola sokmak istiyorsanız bu ancak onları ikna etmek ile olur.
Evet. Kesinlikle.
Ancak onların kalplerini, akıllarını ikna etmek ile olur. Şimdi bir çocuğa şiddet uygulamak demek, sadece çocuk değil, yetişkinlere de şiddet uygulamak demek Sayın Hocam, senin onu ikna edecek elinde bir izahın yok, materyalin yok. Yani ifade edecek, kendini ifade edip onu ikna edecek elinde yeterli materyallerin yok. Dolayısıyla kalkmış şiddete başvuruyorsun.
Evet.
Şiddete başvurmak, ikna etmenin veya bir mevzuyu izah etmenin aciz kalındığı, bunlardan aciz kalındığı zaman şiddet ortaya girer. Nasıl ki, buyurun söyle hocam, nasıl ki Kur'an nazil olduktan sonra,
Burada evet, buyurun. Çok küçük bir şey. Evet, buyurun.
Kur'an'a muarız olan kişiler, yani itirazcı olan, inanmayan kişiler kılıca sarıldılar hocam. Neden kılıca sarıldılar?
Aynen.
Çünkü Kur'an'a manalar yönünden karşı çıkamadılar. Kur'an'ın karşısına çıkamıyorlar. Ancak biz bunlara kılıç zoruyla bunları susturalım diye ortaya çıktılar. Bunun gibidir. Şiddet, kendisini ifade edemeyen, bir şeyi izah edemeyen veya karşısındakini ikna edemeyen kişilerin harcıdır Sayın Hocam.
Vakit hızla akıyor hocam ya. Biz böyle konuşuyoruz.
Evet.
Daha da konuşacak çok şey var.
<laughs>
Şimdi mesela bunu söyleyince aklıma okuduğum bir kitaptaki güzel bir pasaj geldi. Diyor ki siz mesafeniz ne kadar uzaklaşırsa diyor karşıdaki kişiye çağırabilmek için o kadar fazla sesinizi yükseltirsiniz değil mi? Yani mesela yanınızdaki bir kişiye bağırma ihtiyacı hissetmezsiniz.
Evet.
Sessiz bir şekilde konuşursunuz. Ama diyelim ki buradan 50 metre, 100 metre ötedeki birini çağırmak istediğinizde biraz daha sesinizi yükseltirsiniz.
Evet.
İşte diyor insanların gönüllerinin arasındaki mesafe uzaklaştıkça diyor ses katsayısı da yükselmeye başlar diyor. O yüzden aslında bizim sorgulamamız gereken nokta bu. Ve aslında bizim bu tür şiddete başvurmalarımız bizim çocukla olan mesafemizi de uzaklaştırıyor. Bu süre sonra bizim bütün diyaloglarımız bu tarzda bağırma, kızma, bu tarz bir hadiseye dönebiliyor. O yüzden aslında diyalog kurmak, çocukla iletişim kurabilmek, onu anlayabilmek, onunla konuşabilmek, dertlerini dinleyebilmek, yanlış yaptığı hatalarına bugüne kadarki 5 programımızda da özellikle buna değindik.
Maalesef.
Yaptığı yanlışları tolere edebilmek, anlayışla karşılayabilmek aslında onları bir nevi eğitmek demektir.
Evet.
O yüzden bu hususlara çok dikkat etmek lazım. Eğer eğitmek istiyorsan.
Hocam eğer çocuğu bir insan olarak gördük ve insan Her insanın da hakları vardır. Değil mi Sayın Hocam?
Evet, aynen, aynen.
Ve her bir insan, bakın her bir insanın istisnasız asla el konulamaz, yok sayılamaz olan hakları vardır. Bu modern hukuka bile konu olmuştur. Kişi doğumuyla birlikte bu hakları kazanır diyor. İslam hukukunda hocam çocuk cenin ana rahmine düştükten itibaren ona müdahale hakkınız yoktur.
Evet.
Çünkü Cenab-ı Hak ona Halik ismiyle taalluk etmiştir, onu yaratmıştır. Sanatını icra etmiştir. Hak, nasıl bir insan olduğunu kabul ettik, hakları olduğunu kabul ettik. Aynı şekilde Sayın Hocam, her bir insan bir alem olarak, farklı bir alem olarak yaratılıyor. Bunu da görmemiz lazım.
Aynen öyle, aynen öyle.
Ve farklı bir alem olduğunu kabul ettiğimiz, onun bir başlı başına bir insan olduğunu anladığımız ve kabul ettiğimiz anda karşıdakini muhatap olarak görmeye başlarız ve onu ikna etmenin, eşitler arası iletişim ile ikna etmenin yollarına bakarız. Burada da şiddet yoktur.
Evet.
Burada hak vardır, hukuk vardır. Çocuk da olsa saygı vardır. Yani onun özbenliğine hürmet ve saygı vardır ve burada kıymet vardır.
Allah razı olsun. Gerçekten çocuğa değer verebilmeyi bizlere nasip eylesin.
Amin. Amin.
Onların hakkına dikkat edebilmeyi bizlere nasip eylesin.
Amin inşallah.
Biz insanız. Hani bu hadiseden çıkartacağımız küçük bir ders de son olarak bazen çocukların yaptığı davranışlardan dolayı kızabiliriz. Bizi kızdıracak şeyler yapabilirler. Ama bu bize onlara vurabilme hakkını, onların kişilik haklarını zedeleyebilme hakkını bize vermiyor. Bunu söyleyen insan hakları bildirgesi değil. Bunu söyleyen Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dır. Eğer Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam, eğer biz Müslümansak ve diyorsak ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın izinden gitmek istiyoruz, işte bize iz, işte bize yol, işte bize yöntem. Cenab-ı Allah onun izinden, yönteminden, onun bize açtığı yol üzerine çocuklarımızı yetiştirebilmeyi nasip eylesin inşallah.
Evet. Evet. Amin. Amin.
Eklemek istediğiniz varsa alalım.
Son olarak hocam hemen hızlıca özetleyelim. Çocuk benim malım değil. Malik değilim. Çocuğun maliki değilim. Öyle ise ben bunu bir varlık olarak, başlı başına bir insan olarak kabul edeceğim. Ve her bir insan da başlı başına bir alem olarak yaratılır. Öyle ise bu alemi, yani bizim dünyamıza yeni gelmiş olan bu alemi anlamaya ve onu en güzel bir akış ile hayırlı bir tarafa yönünü vermeye çalışacağım. Mesele bundan ibarettir.
İnşallah. İnşallah. Peki o zaman bütün seyircilerimize bizleri dinlediği için teşekkür ediyoruz. Dua etsinler, dua bekler, dua ederiz inşallah.
İnşallah.
Hayırlı iftarlar diliyoruz şimdiden. Allah'a emanet olun inşallah.
Allah'a emanet olunuz. Hayırlı iftarlar diliyoruz.